Kerkük şehir merkezinde az yağan kar yağışı etraf bölgelerinde daha etkili oldu. Özellikle Kerkük-Süleymaniye karayolu üzerinde yer alan Çimen bölgesinde yağan kar trafiği etkiledi.
Kar sevincini yaşamak için şehirdeki vatandaşlar Süleymani yolunu tuttu.
Araçlar yolda uzun kuyruklar oluşturdu. Kar sevincini yaşamak isteyen Kerküklü vatandaşlar da Çimen bölgesinin yolunu tuttu. Vatandaşlar az bile olsa karın keyfini çıkardı.
Geldik buraya işte çok senelerdir, çok illerdir ya kar yağmayıptı. Biz de kar yağdı, çıktık geldik keflenağın. Bir kez zavda açağın cemaattan oğlanlardan.
Karın keyfini çıkaran çocuklar ise mutluluklarını şöyle dile getirdiler.
سڵاوتان لێبێ هاوڕێیان، ئەمە
Babam bugün bizi kar yağması nedeniyle dışarı çıkardı. Kar topuyla kardeşimle oynadım. Çok mutluyum.
ئیمڕۆ ڕۆژێکی زۆر خۆشە، هاتنە بۆ سەر بەفر. ئیمڕۆ
Buraya güzel vakitler geçirmek için geldik. Uzun zaman sonra kar yağdı.
Tüm ülke genelinde etkili olan kar yağışı bugün sabahtan beri Kerkük'te kendisini gösterdi. Sabah saatlerinden yağan sağanak kar yağmur nedeniyle şehrin içi ve dolayları bayaza büründü. Sami Bayraktar, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük'e bağlı Karaincir.